Aksaray Belediyesi olarak su tasarrufuna dikkat çekmek amacıyla Aksaray 15 Temmuz Milli İrade Meydanı'nda böyle bir farkındalık çalışmasına imza attık. Gören vatandaşlar suyun fiyatını böyle görünce herkes bir toplandı. Su fiyatları niye böyle olmuş diye. Biz de sebebini açıkladık. Aksaray'ımızın içme ve tarımsal alanda kullandığımız Mamasın Barajı şu anda doluluk oranı %16. Toplam kapasitesi 165 milyon metreküp. Fakat şu anda sadece 26 milyon metreküp civarında. Dolayısıyla suyumuzu tasarruflu kullanalım, boşa akıtmayalım. Gereksizse kapat diyoruz. Böyle bir çalışmaya imza attık. Vatandaşlarımıza da temsili bugünün anısına böyle küçük sular dağıttık. İnşallah bunları gördükçe böyle suyun değerini anlayacaklar. Vatandaşlarımız çok şaşkın su fiyatlarını görünce. Umarım buradan biz Aksaray Belediyesi olarak başlattık. Tüm Türkiye'ye yayılır. Tüm şehirlerimize örnek oluruz. Tüm vatandaşlarımıza suyumuzu tasarruflu kullanalım çağrısı yapıyoruz. Mamasın Barajı toplam kapasitesi 165 milyon metreküp. Fakat şu anda sadece %16'sı dolu. O da 26 milyon metreküp civarında. Yine aynı şekilde Tuz Gölü de %60 oranında küçülme yaşadı son 10 yıl içerisinde. Zaten Tuz Gölü ve Aksaray bölgesi Türkiye'nin en kurak alanlarından bir tanesi. Vahşi sulama dediğimiz tarımda olsun, evlerimizde olsun suyumuzu boşa kullandığımız için su kaynaklarımız tükeniyor. Su kaynaklarımızı tüketmeyelim. Önümüzdeki 3-5 yıl içinde su fiyatları çünkü bu şekilde olacak. Abicim 500 liraya su var, alır mısın?
İleride alacağız mecbur böyle giderse.
Fiyatı 100 TL.
Abi yani ben hayatımda ilk defa bu kadar pahalı bir su alıyorum 100 TL'ye. Yani bence suyun kıymetini bilmek gerekir. Suyu lütfen tasarruflu kullanalım. Yani su her şey demektir, hayat demektir. Yani şimdiye kadar ilk defa böyle pahalı bir su alıyorum.
Su aldın. 500 lira alır mısın amca?
Çaresiz kalırsan alın.
Peki niye 500 lira bu?
Suyu olmazsa, bulamazsak 500 alın, 1000 liraya da alın kardeşim.
Yani bugün bizim amacımız
Bulunmaz da kardeşim. Bu yeraltı suları var ya, çarçur kullanıldı. Şimdi 100 metreden su çekiyor biz. 100 metreden aslan kardeşim. Evvelden 19 metreydi.
su 500 lira. Gel vatandaş gel, indirimli. 3-5 sene sonra bu fiyat alamayacaksınız. Çok değerli. Amcacığım alır mısın? 250 TL. Alır mısın? 250 TL yalnız fiyatı.
Yani vahşi sulama yapıldığı için zaten tarımda da bu haldeyiz. Ya tarım sadece yani su kaynaklı derken yakında gıda da aynı şekilde olacak. Çünkü bir şey ürün alamayacağız sulama olmadığı için. Ülkede yani belki de şu coğrafyada su kaynakları o kadar fazla gözüküyor ama esasında değil. Su bakımından fakir bir ülkeyiz. O büyük barajlar şunlar bunlar var ama su kaynakları, nehirler. Fakat bilinçli kullanmadığımız zaman çok kötü duruma düşeceğiz.
Neden peki 100 lira? Bunu hiç yani...
Şey mi?
Suyun kıymetini bilelim. Amcam çok doğru söyledi. Ülkemizde ve şehrimizde bir su kıtlığı var. Abi su tasarrufu yapmazsak çok yakın bir zamanda, yakın gelecekte su fiyatları işte bu şekilde olacak. 250 lira, 500 lira. Yani şu kadarcık suyu 100 liraya alacağız.